Kediye mama almaya çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dünya market reyonu var. Ben şimdi bunu çıkarabildim içinden. Böylece taş gibi bir sürü domates. Bir de burada var. Dur bakalım. Ha. Ah ah ah. Bu hale gelene kadar çok mu beklediniz? Gitmiş canım şeyler. Şeftaliler ölü. Salatalıklar alınır mı? Nanay. Alınmaz canım. Buraya kenara bırakayım, gene belki almak isteyen olur. Onlar da şey bu arada. Muz. Dur bakayım amcaoğlu. Şeftali, domates. Her neyse şu sopayı da yanıma alayım, lazım olur. Bu kadar domatesimiz oldu. Daha ne olsun? Sen geç canım şuraya. Gel bakayım. Bu arada kedimin iğnesini vurdurdum. 600 lira. Yarın bir tane daha iğnesi var. 600 lira. Bu arada cep telefonu alıyor, beğenmiyor, carçurt diyordunuz ya. Ha, bir tane S24 geldi. 24 bin liraya verecek çocuk. Abi bu kadar domates atılır mı ya? Al melemen yap. Şuraya da hayrına birkaç tane bırakayım mı? Bırakayım. Belki içeriden alamayanlar olur. Tamam. Ben bunu içinden çıkarttım. Ha, hepsi gidiyor. Size bir poşet bulmam lazım. Ney? Heh, bu var. Daha sağlam olur. Gel kız, ben şöyle birkaç tane kendime ayırayım. Gel bakayım. Gerisini millete bırakacağım. Gel. Gel vatandaş yesin kardeşim. Zaten her şey olmuş ateş pahası. Daha bunları da yiyemeyeceksiniz tabii. Az kaldı. Bulamayacaksınız. Annem videoyu görünce diyecek ki niye hepsini almadın? Yok ya. İnsanlar da alsın. Yeter bu kadar. Şuraya bırakıyorum. Hatta şöyle yana bırakayım. Başkaları da alsın. Bize bu kadar yeterli değil mi? Hadi gidelim.